Anadolu Beylikleri tarihine ait notlar. Türk İslam tarihinin belki en meçhul sahifelerinden biri olan Anadolu Tavaif-i Mülüküne ait tetkikat, yani Anadolu Beylikleri dönemine ait belgeler 16 seneden beri oldukça genişlemiştir. Tarihi menabi'in ve bilhassa sikkelerin ve kitabelerin kısmen vakfiye ve vakfiyelerin mütemadi tetkiki sayesinde milli tarihimizin bu devrini her gün daha vazıh bir şekilde bize gösteren Tevhid Bey, Miralay Ali Bey gibi pek mahdut alimlerimiz arasında Halil Ethem Bey ilk safta zikr etmeye mecburuz. Tarihi encamını mecmuasında Anadolu Türk epigrafyası hakkında çok kıymetli makaleler ve ayrıca Kayseriye Şehri, bir kitap ismi bu, gibi müstakil eserler neşr ederek Tavaif-i Mülük hususundaki malumatı ehemmiyetli bir derecede ilerleten mevzular Müdür-i Fazılı bu hacmen küçük eseriyle ilm alemine epey zamandan beri muhtaç olduğu pek kıymetli bir rehber vermiş oluyor. Müellif kendi müteaddit monografyalarından başka Tavaif-i Mülük hakkında bugüne kadar yapılmış bütün tetkikatın neticelerini büyük bir salahiyet ve vuzuhla toplamış, bundan böyle bu saha üzerinde çalışacak olanlar için sağlam bir zemin hazırlamıştır. Lane Paul'un kitabında sonra Galip Ethem Bey'in ve Tevhid Bey'in meskûkat kataloglarında mevcut malumatla bu küçük risale muhteviyatını karşılaştıracak olursak, Türk ilminin şu son 15-16 sene zarfında Anadolu Tevaif-i Mülükü devri tetkikatını ne kadar bariz bir şekilde ilerletmiş olduğunu çok derin bir memnuniyet ve pek haklı bir iftihar ile görebiliriz. Bu sözlerimizden Anadolu beylikleri tarihinin artık layıkıyla tenvir ve vazıh edilmiş olduğu neticesini çıkarmamak lazım geldiğini zait olsa bile tekrar edelim. 16 seneden beri yapılan tetkikler ve elde edilen neticeler eskisine nazaran çok büyük ve memnuniyet bahş olmakla beraber bundan sonra yürünecek yol henüz çok uzun ve çok zahmetlidir. Henüz toplanmamış birçok kitaplar, tetkik edilmemiş bir yığın eserler ve vakfiyeler vardır. Anadolu Selçuklularının ve Tevaif-i Mülük devrine ait Mufassal İbni Bibi, bu da bir İranlı yazar, tarihçi, Tarihi Aksaray Tezkiriyesi, Bezm ve Rezm, bu da bir kitap. Selçukname tercümesi gibi pek mahdut ve çok mühim menbalar bile henüz gayri matbu'dur. Kezalik bu devirlere ait matbu ve gayri matbu Garp ve Acem ve Hristiyan menabi tarihiyesinde kâfi derecede istifade edildiği asla iddia olunamayacağı gibi bu asırlardan kalan lisani ve edebi Türk metinlerinden de ancak birkaç tanesi tab edilmiş, diğerleri hakkında hatta en basit bir fihriste bile neşr edilememiştir. İnşa-i tarihi için zaruri olan bu gibi malzemenin fikdanından, yani eksikliğinden dolayıdır ki bu karanlık devirler hakkında henüz terkibi mahiyetinde monografyalara bile tesadüf edemiyoruz. Mamafih bütün bu mütalalara terdifen Halil Bey'in bu risalesini tam zamanında çıkmış ad ettiğimizde saklamayacağız. Bundan böyle Anadolu Tavaif-i Mülükü tarihinin dini, edebi, lisani, siyasi her hangi bir şubesiyle uğraşmak isteyenler bu eser sayesinde bugüne kadar elde edilen mühim neticelerden derhal haberdar olacaktır. Ve birçok lüzumsuz zahmetlerden kurtulacaktır. Milli tarihiyle alakadar olan ve ona imkan mertebesinde hizmet etmek isteyen her Anadolu genci, her muallim, her müdakkik bu hacmen küçük risaleyi yanında ayırmamak, daima ona müracaat etmek mecburiyetindedir.